Emektarı da sokalım arkadaşlar şuraya. Yavaşça. Evet. Tamamdır. <laughs> Hakan merhaba. Şöyle oturarak başlayalım. Hadi bismillah. Aleykümselam, aleykümselam gençler, hoş geldiniz. Alperen, Çağrı hoş geldiniz, merhaba. Aleykümselam, aleykümselam. Balık hayallerim Hayrettin Kozan. Erdal'cığım merhaba, hoş geldin. Hakan sağ ol, iyiyim ya. Söz verdik dedik bir canlı yayın yapalım arkadaşlara. Şöyle yarım saat, bir saat. Mert hoş geldin. Aziz aleykümselam. Emrah aleykümselam kardeşim. Hakan Atakan aleykümselam. Seko Can'la hobim Baha. Vay kardeşim hoş geldin. Cümleten aleykümselam arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Herkes evde mi? Mustafa Turan aleykümselam. Vedat aleykümselam. Nihat aleykümselam. Aleykümselam Mustafa. Allah iyilik versin kardeşler. Geçen dün video çekmiştim, dedim bugün herkes de evde şöyle küçük bir canlı yayın yapalım, oturalım. Şöyle herkese hem merhaba diyelim hem sohbet edelim. Gır gır şamata. Kaner Kıyıcı hoş geldin, aleykümselam. İyiyim dostum, Allah razı olsun, sağ olasın. Sen nasılsın? Hakan nasılsın, iyi misin kardeşim? Aleykümselam. Merve Hanım. Halil aleykümselam, İzmir'e selamlar. Evet.
Vay, sorular gelmeye başladı. Sorular gelmeye başladı. Aleykümselam Furkan. Aleykümselam Atilla, hoş geldin. Şöyle bakalım biraz. Ya evet, evde canı sıkılanlar falan olur. İzlemek isteyen, merhaba demek isteyen olur dedik. Arkadaşlarla da hazır fırsat bu fırsat. İşimiz de yok. Ee, bütün zaten su değişimlerine falan da bitirdim. Şu anlık bir problem de yok. Aa, dolduruyorlar mı? Acaba bakayım. Şöyle dışarıdan bakalım. Evet, dolduruyor dolduruyor. Ha bak, sizin nasibinize de dolduruyor. <laughs> Vallahi. Emre merhaba, hoş geldin. Ben üretimhaneden değil yani, ben esnaf olduğum için sıkıntı yok. Ben de yasaktan muafım. Evet Berk, ben e, Strong'da kullandım kuluçkada. E, adını sen söyle. BioLife'da kullandım. BioLife daha iyi. Niye diyeceksin? Vallahi onda vantuz daha az. E, Strong bir iki kullanımdan sonra yapışmıyor, yok koyarken düşüyor. Sinir etti beni. O yüzden e, sadece şu anda BioLife kullanıyorum. Yusuf, İstanbul'dayım. İstanbul Pendik'teyim. Tamer hoş geldin. Ha ben şimdi yazıları okuyorum ya. Yani kamera tam nereye çekiyor onu da bilmiyorum. Dolduruyor evet. Neyse iyi oldu yani. Bak şöyle biraz çekelim. Bilek, bilek krizam şu an az var ya. E, kuluçkada var. Geçen verdim bayağı bir. iki üç tane az dolu var. Şu anda e, hazır yasaklar varken de birazcık yavru toplayalım. Çünkü elimizde kalmadı. Bayağı bir bitti. Aha Güvercin Ankara'm hoş geldin. Allah razı olsun. Ya biz iyi yerdeyiz dostum. Senin gibi dostlar oldukça. Allah razı olsun kardeşim benim. Tuncay hoş geldin, aleykümselam. Tuzla Tropo'yu seviyor. Serdar sen misin? Evet sensin. <laughs> Ne yapıyorsun Serdar'cığım? Evde misin sen de? Erdal'cığım bunlar sarı prenses çakma, evet. Kırma. <laughs> Sen gel yavru ayarlarız. Javit. Kardeş ülke selamlar olsun sizlere de.
Ee, iyi yayınlar demiş Mehmet. Ee, Yusuf demiş ki yüz yirmi litrede altı melek. Melek tam bakmadım da herhalde olur çok ama yüz yirmi litre az. Ya şeye sor onu. Bizim hobihaneden İrfan var ya, ona sor. O melek falan bakıyor. Allah razı olsun Atilla. Nasıl, balıklar iyi mi kardeşim? Unutuyorum Atilla, unutuyorum. Vallahi geleni gideni unutuyorum. Ayıp oluyor ama. <coughs> Yeni büyüyen yavrular var mı? Onları göster reis. Hangisinden acı? E hangi yavruları soruyorsun? Serdar boş akvaryum var var getir. Balık getir. Gececi iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Dükkana gezdir bize demiş. Sevgili ben seni biliyorum. Diskuslara gidelim değil mi? <laughs> Gidelim gidelim. İkola mevcut mudur yavru? Cem var. Şu anda var. İkolam var. Ee, on beş T L adeti. iki üç santim. Abi arkadaki makrakanta mı? Evet. Burada bir yanılmıyorsam bir tane. Evet. Bir tane var makrakanta. Evet. Şurada var bayağı bir. Ee, dört beş tane. Aha bu, bu en büyük. Sekocan Allah razı olsun kardeşim. Yunus koloninin var mı? Bende Yunus kolonisi yok kardeşim. Yunus kolonisi yok. Duboisi yavrular on iki buçuk. on iki buçuk T L. Nereye gideyim? Şu güvercin Ankara'm diskus sever. Önce şu diskusları bir göstereyim. İşi falan vardır çıkmadan. Keratalar bir yumurtlamadınız yani. Yumurtladınız da bir alamadınız ya. Bir yavru çıkartmadınız. Millet bekliyor. Cihat hoş geldin. Size bir yer yapacağım. Az bir sakinliğim, bu aralar yorgunum. Bu aralar yorgunum. Bunlara bir güzel bir yer yapacağız. Gene küpü yalıyor. Bu gene yumurtlayacak. Ama olmayacak. Şurayı yapacağım inşallah. Diskus çiftlerini bir şekilde buraya yapacağız. Öbürleri ne alemde? Öbürleri güzel. Kral. Öbürleri burada. Yemiyorlar. Cumbullop arkaya. Ramazan Ekici. üç aylık ikola var. Vitamin verebilirsin. Yemini emdir ver kardeşim, olur. Süper Forte'ye falan. Balık hayallerim. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Kolaları gösterelim.
Ya Atilla diskus zor ya. Benim bir arkadaş aradı geçen Tekirdağ'dan. <coughs> Bir şeyler söyledi, anlattı. Ee, tabii işin içinde olmadığınız için bilemiyorsunuz, çözemiyorsunuz ne demek istediğini. Ben az çok anlayabildim ama uygulamada ne kadar yararlı olacağını bilmiyorum. Ama harbiden diskus yani dışarıdan çok kolay gözüküyor. Ama yavru alması falan harbi meşakkatli yani. Böyle ayrı bir, belki bende tropheus var diye tam ilgilenemiyorum hayvanlarla. Anlatabiliyor muyum? Ee, yani tam e, eğilemiyorum. Belki sadece diskus olsa yaparız ama. Ee, dostum ya üretmek, dostum ya çok öyle aman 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 üreteyim hadi üreteyim değil. Bir kere üretebilsem yeter bana. Yani bir, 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 bir kere iki kere yavru alabilsem hani en azından yaptığım şeylerin doğru olduğunu anlayacağım. Şu an yanlış yaptığımız şeyleri var. Belki balıklarda da bir şey vardır. Yeni başlamıştır. Anlatabiliyor muyum? Bilemiyorum orasını da falan. Yani o yüzden çok öyle şey değil. Ee, şu an tam yoğunlaşmıyorum yani oraya. Emre zaten senin üretimhane gibi çalışıyorsun dostum. Hiç bence masrafa girme. Kal kaldığın yerde. Mete abim hoş geldin. Nasılsın abim? Bak bizim eski diskuslar Mete abi de bilmiyorum ki hala duruyor mu ya? Ee, Kaos Dünyası. Aleykümselam. Ali Kalan. Aleykümselam kardeşim. Ya zaten dostum bir iki kere yavru alsam zirvede bırakacağım. Bizim Vedat'la da konuşuyorum ben. Ona da dedim. Ya dedim bir ağız, yani bir, bizde ağız oluyor da. Bir kere iki kere yavru alabilsem ondan sonra tamam diskusları falan çıkaracağım elden, yeter. Zirvede bırakalım, tadında bırakalım yani işi. Ama dur bakalım, bir, biraz bu aralar yoğunum yani. Bir de yorgunum. Ee, bir boş anımda diskusta da en azından tankını falan güzelleştireceğim. Daha güzel bir şeyler yapacağım. Tekin aleykümselam, hoş geldin. Burada ikola var, bir yayından sonra şimdi bunu da kusturacağım. Hatta bir tane de dolduruyor. Ee, bu hayvanları iyi ki buraya koymuşum. Vallahi burası yüz elli santim arkadaşlar uzunluğu. kırk santim genişliği olması lazım. elli santim de yüksekliği. Ee, emaneten koymuştum ama baktım güzel randıman alıyorum. Hiç almadım. İyi ki de almamışım ya. Daha geçen dört beş tane kusturdum. Hatta yavrular da şöyle uzaktan göstereyim. Bakın orada duruyor. dört kuluçka yavru var. İçeride de bir sürü yavrumuz var. yirmi beş tanesi Ankara'ya gidecek ikolaların. Gerisi bizde şimdilik.
Ee, bilgi ya tüm trop Cihat, yani bütün zaten videolar bilgi veren video. Yani tropta çok öyle aman aman bir dert edilecek bir durum yok. Nasıl diyeyim? Düzenini şaşmayacaksın. Su değişimini falan güzel yapacaksın. Hayvanın düzenini şaşmadıktan sonra kolay kolay bir aksilik çıkaran balık değil yani tropheus. Yemlemesine dikkat edeceksin. Yani zor bir balık olabilir. Yani mesela özellikle şu Kriza Gold'lar falan. Yani yavrusu geç çıkıyor, geç büyüyor vesaire ama hepsinin bakımı aynı yani standart. Durmaz olaydı. Ciğerci ile akraba. <laughs> Akraba tamam abi. <laughs> Abi iyi, iyi. Yani dana yüreğini yiyorlar yani. Evet. Ne? Koloniye sonradan erkek atsak olur mu? Ee, sıkıntılı bir durum. Erkek içerideki erkek baskınsa veya attığın erkek baskınsa kavga olayı mutlaka olacaktır. Japon balığı bende yok kardeşim. Ama senin galiba profil resminde oran da galiba. Balık hayallerim. Oran da güzel. Oran da güzel. Gökhan hoş geldin. Allah daha çok versin Emre. Allah daha çok versin kardeşim. Üretmek güzel bir şey. Yani bakın ithalat gelmedi. Ne oldu? Fiyatları şişti. Eldeki F bir balık değerlendi. Şu pahalılık biraz azalsa herkes rahatlayacak da şu pandemi, mundemi, şudur budur gitse millet artık evine ekmek alamıyor. Biz burada balık besleyeceğiz de satacağız da elektrik su ödeyeceğiz de yeni balık alacağız da bir dünya hayal kuruyoruz. Evet Serkan Bayram hoş geldin. Ee, Okan Yavuz cümlemizin bereketli günleri olsun, sağ ol. Ee, Emrullah demiş ki aleykümselam öncelikle yaşına girmiş bir ikola ortalama kaç santim ortasında? Yaşına girmiş ortalama altı sekiz santim arası olur. altı yedi santim gibi gibi. Yani şunlar yaşına girdi mesela. yedi sekiz santim varlar. Bak bunların hepsi dişi. Burada kaç tane var? iki, dört, altı tane ikolan var. İyi de balıklar. Hepsi dişi bunların. İhtiyacı olan birine, e, kolonisine ek yapmak isteyen birine vereceğiz. Kipili beslemek zor mu? Ben besledim. Vallahi zevkli balık. Zevkli balık. Yani çok zor da değil. Biraz yedirmen lazım. Büyüdükçe özellikle kipiliği. E, çünkü bayağı bir yiyen balık. Ay. Belilerle devam edelim biraz daha. Kuluçkada balığım var mı? Var tabii kuluçkada balığım kardeşim. Dış parazite ne yapmak lazım usta? Biraz tuz at, su e, sıcaklığını artır. Metilen mavisi falan dış parazite iyi gelir.
Aleykümselam Muhammed. Krizagold yavrudan büyütmek zor mu? Masfa besliyorum bayağıdır. Yo, zor değil. Yani trop da hep aynı kardeşim. Yani trop da zor diye bir şey yok. Şöyle söyleyeyim diyorum ya, sistemi bozmadıkça, balığı fazla yemleyip blot etmedikçe, suyu değiştirirken ısısına dikkat edip akvaryumdaki ısı dengesini özellikle kışın bozmadıkça e, çok kolay kolay bir şey olmaz. Yani buradaki balıklarda bakın kriza da var, red rainbow da var, o da var, bu da var. Hepsine mesela e, şey aynı, bakım aynı arkadaşlar. Yem de aynı. Hepsine aynı yemleri kullanıyorum. Aynı e, su değişimini aynı zamanda yapıyorum. Yani ekstra şuna bunu yapayım, buna bunu yapayım gibi bir şeyim yok. E, bunlar da bizim şeyler, çipimpiler, bunlar da Malatya'ya opsiyonladık. Yakın bir zamanda gidecek artık bunlar da. Güzel bir e, kardeşim. Bayağı oturaklı bir insan. Sevindim. İyi bir yere gidecek inşallah. Isı yirmi altı yirmi yedi. Ee, dostum ee, kaç, kaç yavru alıyorum? Vallahi bilmiyorum, saymıyorum ya. Yani bilmiyorum, şimdi sallamak da istemiyorum. Ama alıyorum bayağı. Yani toplamda bayağı alıyorum. Kuluçkadaki balıklarını gösterir misin? Birazdan gösteririm belki. Evet. Osman Hacıoğlu. Kimmiş bu arkadaş, soru mu sormuş? Konu dışı abi, Eheim üç yüz watt ısıtıcılar nasıldır? İyidir. İyidir yani, en sağlam şu anda akvaryum dünyasında Eheim, J B L. Ondan sonra aa, burada iki tane mi doldurdu diyeceğim. Yok, bir tanesi doldurmuştu. Devamı var mı? Olsun. Hadi gençler, sipariş var. Önerdiğin değerli cüce vatoz türü. Valla onların değerlisi, ben şey üretiyorum. Sarı cüce vatoz. Ondan sonra L D A'nın cüce vatozu var. Düz siyah cüce vatoz. Ama onlarda da pahalılar var da ben bilmiyorum. L serisi mi diye geçiyordu ya. Ee, siyah beyazlı böyle kardeşim. O vatozlar bayağı bir değerli. Ama e, hani adını falan bilmiyorum. Fazla vatozla ilgilenmediğim için. Ben fazla ilgilenmediğim balıklara fazla bakmıyorum ya. Yani çok fazla e, araştıramıyorum. Yaşımız da geçti. Elimdekileri iyi bakmanın <laughs> derdindeyim. Bunlara iyi baksam yeter. Bunlara bugün sabah yem verdim. Ondan sonracığıma burada bir tane masfa gene dolduracak. Evet. Biraz doldur bakayım, isilsin. Boş boş çalışın biraz. Hadi bakalım. Size öğrettiğim gibi. Hadi gençler. Türk vatozlar kaç santim büyüyor? Ee, ya vallahi kaç santim büyüyor? Gene on santim falan tülüyle beraber on, on bir, on iki olan var büyüklerde de. Çok geç büyüyor abi. Vatoz çok geç büyüyor. Vatoz bizim işimiz değil.
Evet arkadaşlar, Çağrı diye bir kardeşimiz e, motor almış. Tetratek su sızdırıyormuş. Bu konuyla onların contaları montaları oluyor ya. Çok e, su sızdırma olayı çok oluyor şeyde, Tetra'da. Bayağı duyuyorum yani. Yardımcı olabilecek varsa Çağrı kardeşimizle iletişime geçebilir. Bilen birisi. Yemlemeyi günde kaç kez yapmalıyız? Ee, yani size bağlı. Az az yapın. üç, dört, beş kere yapın. Ben mesela bu, bugün bir kere yemledim. Az yemleyeceğim bugün. Fazla yem vermeyeceğim. Çünkü yeter. Fazla da yem iyi değil bunlara. Aa Umut'cum hoş geldin. Bak conta değişecek diyor. Aynen contadan sızdırıyor değil mi? Merhaba, kolay gelsin. İnternet üzerinde sipariş ettiğimiz zaman kırık çıtlı baskı yoksa akvaryum e, teknoloji hastası. O aldığın yerle anlaşmana bağlı. Yani e, satıcının verdiği garantiye bağlı. Kırık çıkık, özellikle küçük akvaryum kargoda margoda gelirse hiç alma bence. Yakınında bir camcıya yaptır daha iyi. Adam da karşılamazsa boşuna para verirsin. Onur Kayı, evet trop var sadece. Güvercin Ankara, kendine iyi bak güzel kardeşim, görüşürüz. Allah razı olsun Umut'cum. Evet, e, tetratekler genelde piyasada bayağı var bu. Herhalde hem uygun fiyatlı oluyor hem de kullanıldığı için. E, ama herhalde belli bir şeyden sonra artık contalardan falan şeyi kaçırıyor, suyu kaçırıyor. Hasan, akvaryum imalatı yapıyor musunuz kardeş acaba demiş. Ben yapmıyorum dostum. Akvaryum imalatı ben ha, bütün tankları hazır aldım. Ee, şu an akvaryumcu falan da bilmiyorum. Tanımıyorum çünkü işim düşmüyor şu an. Dış filtrede Fluval. Vallahi Fluval F X beş, F X altı kullandım. Yani kullandım, hiçbir şey de yaşamadım aynen. Paran olacak, bastırıp alacaksın abi. En güzeli şey Fluval. Yusuf aleykümselam. Şu anda masfat üretiyorum. En değerli trop nedir? En değerli trop nedir? Kalombo O B'ler var. Yavrusu iki santimi bin liraya falan satılıyor. Yavrudan propolis büyütmek zor mudur? Yo, zor değildir. Yani ben büyütüyorum, buyurun. Burada var. Üst tarafta var. Bunları boyluyorum şu anda. Geçen boyladım. Sevgili Umut kardeşimize koloni yaptık, verdik. Ee, güzel bakarsanız güzel büyütürsünüz. Yani bu balık tamamen bakana bağlı bir şeydir arkadaşlar. Yani ben de aynı, nasıl diyeyim? Ben hasta etmem, öldürmem, sen öldürürsün. Veya sen öldürmezsin, ben öldürürüm. Tamamen o bakım aşamasına bağlı. Ya ya hoş geldin, aleykümselam. Mustafa Turan. Abi contalar sıkıntı olabilir, doğrudur. Ben Tetra ilk başladığım zamanlar kullanmıştım. Ama sıfır almıştım ben. <laughs> Bir problem yaşamadım. Sonradan da F X beş, F X altı kullandım.
Ömer Belge aleykümselam. Oyunlar on. Aleykümselam kardeşim. Hamburg için hava motoru ne önerirsin demiş. Yani biraz kuvvetli al. Yani şu dört çıkışlı motorlar oluyor ya. Onlardan al. En fazla da çıkışın e, olur. Anlatabildim mi? Yani kuvvetli olursa kuvvetli basar Hamburg. Bakın şurada göstereyim. Görüyorsunuz bu mesela beni tatmin ediyor. Gayet güzel. Akış güzel. Gidiş güzel. Ondan sonra şuradan göstereyim. Bakalım bu nasıl? Mesela şöyle göstermiş olayım. Ben burayı kurdum Kuralsiya'da. Bir sene, bir buçuk sene olmuştur bu boylandırma tanklarındaki şeyler, Hamburglar. Ee, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Kuvvetli motor olursa, hava basıncı güzel olursa e, Hamburg güzel iş yapar kardeşim. Sence sump mı dış filtre mi? Ee, yani sump daha avantajlıdır tabii de ama dış filtrem varsa da sump'a geçmeye gerek yoktur. Ee, ikisi de iş yapar. Öyle söyleyeyim. Tamamen tercih meselesi. Serum hortumunda sıkıntı yaşar mıyım? Denemen lazım kardeşim. Deneyip e, görürsün. Normal hava motoru al. Serum hortumunu ne yapacaksın ki? bir lira, bir buçuk lira zaten hava hortumunun şeyi metresi. Ikola mı Black Kriza mı hocam? Davranışsal olarak benzerler hocam demiş. Yani davranışlar benzer ya. Black Kriza da ürkmüyor. E, Ikola da ürkmüyor. Nerede benim Ikolalar ha? E, Ikola da ürkmüyor. Böyle daha bir asosyal güzel balıklar yani. Böyle bir şeyi yok. Aşırı bir ürktüm kaçtım şeyleri.